Arkadaşlar, evet şimdi biz Bodrum merkeze geldik kuzenimle birlikte. Burada şöyle bir cadde turu yapacağız. Görüyorsunuz gayet hareketli, canlı, mavi beyaz mimarisiyle, evleriyle canlı bir sokak, cadde. Burada aradığınız giysiler, bavul, mayo. Yani bir insanın ihtiyacı olabilecek, götürebileceğiniz hediyelik tarzı eşyaları bulabilirsiniz. Ve şimdi şu cadde boyu yürüyoruz. Ne kadar güzel sardunyalar arkadaşlar. Evet, mavi beyazın hakim olduğu, yoğun olduğu başka bir sokaktan yürümeye devam ediyoruz arkadaşlar. Biz tabii ki kombinimizle Bodrum'a <laughs> tam uyum sağladık. Çünkü mavi beyaz temsili olduğu için bizler de buna ortak olalım, uyum sağlayalım dedik ve mavi beyaz giydik. Daha önce geldiğimde de mavi beyaz giymiştim arkadaşlar. Bu arada o elbisem nerede? Evet, güzel bir butik mağazasına giriş yaptık. Şöyle turlayalım. Aa, güzel bir sokaktan geçiyoruz. Kemerli bir kapı ve sardunyalar bizi karşılıyor. Burası da çok havalıymış.